Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz canlarım benim. Bugün sizlerle Ada Masalı dizisi hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Öpüşmelerin ardından Poyraz Haziran'ın duygularından emin olur ancak Haziran bunu konuşmayı reddeder. Bunun üzerine genç adam bundan sonra başka bir Poyraz görmeye hazır ol der. Haziran eski aşkı az konuşan Poyraz'ı görmeyi beklerken tam tersi bir manzara çıkar karşısına. Üstüne otele gelen genç bir kadın müşteri Poyraz'a ilgi gösterir. Haziran çıldıracak gibi olur. Poyraz'ı delice kıskanırken sınırının yükü altında ezilmektedir. Bu sırada Alper Biricik'ten duygularını Poyraz'a söylemekte kararlıdır. Ancak Biricik Alper'e mani olmak için elinden geleni yapar arkadaşlar. Selma ve Zeynep'in küslüklerinin asıl sebebi büyük bir kız kardeş kavgasıyla patlar ve bütün ada çalkalanır. Ama ada halkını asılı sarsacak bomba Poyraz'ın arazilerini satın almaya çalışan şirketin perde arkasında Hakan'ın olduğunu anlamıştırlar. Poyraz can dostu zannettiği kişinin ihanetini öğrendiğinde öfkesinden hakim olamaz. Haziran artık her şeyi göze alıp aşık olduğu adama tüm gerçekleri itiraf etmeye karar verir canlarım benim. Ancak İdil'in ortalığı karıştırmasıyla her şey alt üst olur arkadaşlar. Bugünlük bu kadar canlarım benim. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın.